Herkese merhaba. Bu videoda PUBG gibi oyunlarda bulunan Free Look yani serbest kamera mekaniğini oluşturacağız. Karakterimizin yürüdüğü yönü baktığımız yönden bağımsız bir hale getireceğiz. Bunun için karakter blueprint'ine gidip bir boolean oluşturalım. True, ikinci basışımızda ise false olarak belirleyelim. Bunu yaptıktan sonra third person şablonunda bulunan Movement Input programlamasında birkaç değişiklik yapmamız gerekiyor. Karakterimiz Free Look moduna geçtiğinde artık kontrolcümüzün yani mouse'umuzun rotasyon bilgisini hesaba katmamalı. O anki rotasyon bilgisini koruyup harekete devam etmeli. Bunun için sağa sola ve ileri geri vektörlerindeki rotasyon bilgisinin z değerini kapsül komponentin rotasyonu olarak belirleyebiliriz. Tabii bu iki değer arasında bir geçiş olsun istiyoruz. Yani bu boolean değeri true'ysa kapsül komponentin rotasyon bilgisini, true değilse kontrolcünün yani mouse'umuzdan gelen rotasyon bilgisini kullansın. Bunu da select node'uyla yapabiliriz. Artık bu rotasyon bilgisi bu değişkene göre dinamik bir şekilde değişecektir. Bu değişikliği sağ sol hareket için yaptık. Bir de ileri geri için yapalım. Şimdi oyunu başlatıp E tuşuna bastığımızda artık karakterimiz mouse'dan gelen rotasyon bilgisini almıyor ve kapsülün baktığı yöne doğru hareketini sürdürüyor. Sağa sola yürümek istediğimde kapsülün de yönü değişeceği için bu yön de değişiyor ve E tuşuna tekrar basarsam bu sefer kameramın baktığı yön neresiyse oraya doğru dönüyor. Yani Free Look'tan çıkmış oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler.